Evet sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz 19. yüzyıl ıslahatları. 19. yüzyıl ıslahatları genel itibarıyla bir soru getiren konulardan birisi. Osmanlı Devleti'ne ıslahat hareketlerine baktığımızda Osmanlı Devleti'ne ilk defa ıslahat hareketlerini biz 17. yüzyılda görmekteyiz. Osmanlı Devleti'nde işlerin kötüye gitmeye başlaması üzerine Osmanlı padişahları ve Osmanlı devlet adamları 17. yüzyılda yani 1600'lü yıllarda ilk defa ıslahat yapmışlardır. Ancak 17. yüzyılda yapılan ıslahatlarda Osmanlı padişahları ve devlet adamları genel itibarıyla nedir? Osmanlı'nın yükselme dönemindeki uygulamaları tekrar canlandırarak devletin içinde bulunduğu durumdan kurtarılmasını amaçlamışlardır. Ve 17. yüzyılda Osmanlı Devleti ihtiyaç hissettiği alanlarda ıslahat yapmış, başkalarının etkisi altında kalmamıştır. Yani Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyıl ıslahatlarında Avrupa'nın etkisi yoktur. 18. yüzyılda da Osmanlı Devleti ıslahat yaptı. Ancak 18. yüzyılda Osmanlı Devleti Avrupa'yı örnek alan ıslahatlar yaptı. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti artık Avrupa'nın gerisinde kaldığının farkına varmış. Avrupa başkentlerinde önce geçici sonra sürekli elçilikler kurarak Avrupa'yı örnek alan ıslahat hareketlerinde bulunmuştu. Ve Osmanlı Devleti 18. yüzyılda yaptığı ıslahatlarda daha çok askeri alanda yoğunlaşmıştır. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti yüzyılın başlarında, 18. yüzyılın başlarında kaybettiği yerleri geri alma politikası takip etmekteydi. Bunun için askeri güce ihtiyacı vardı. Bundan dolayı da daha çok askeri alanda ıslahat yaptı. Ama Avrupa'yı örnek alan ıslahatlar yaptı. Zaten 18. yüzyılın ortalarından itibaren Osmanlı Devleti daha çok toprak kaybetmeye başladı. Bu durumda nedir? Askeri alanda yapılan ıslahatlara daha çok öncelik verilmesine neden oldu. Ancak gerek 17. yüzyılda gerek 18. yüzyılda yapılan ıslahatlar Osmanlı Devleti'ni içinde bulunduğu durumdan kurtarmaya yetmedi. Ve Osmanlı Devleti 19. yüzyılda da Avrupa'yı örnek alan ıslahatlar yaptı. Ama 19. yüzyılda Osmanlı Devleti sadece askeri alanda değil, her alanda Avrupa'yı örnek alan ıslahatlar yaparak devleti içinde bulunduğu durumdan kurtarmayı amaçlamıştır. İşte 19. yüzyıldaki bazı ıslahatların başlıklarına baktığımızda yönetim alanında ıslahat yaptı. Yönetim alanında işte meşrutiyet yönetimine geçildi Osmanlı Devleti'nde. Askeri alanda Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Yerine Avrupa tarzında yeni bir ordu kuruldu. Hukuk alanında kanun esası kabul edilerek anayasal yönetime geçildi. Eğitim alanında Avrupa'ya öğrenci gönderildi. Avrupa tarzında eğitim veren okullar açıldı.
Şimdi sevgili öğrenciler, 19. yüzyılın başlarında ıslahatçı bir padişah, 2. Mahmut dönemi ıslahatları. 2. Mahmut dönemi ıslahatlarına baktığımızda 2. Mahmut döneminde önce Senedi İttifak var. Senedi İttifak 2. Mahmut'la, yani padişahla ayanlar arasında yapılan bir sözleşmedir. Ayanlık nedir? Ayanlık kavramına baktığımızda Osmanlı Devleti'nde iltizam sistemi diye bir sistem vardı yükselme döneminde. Merkezden uzak eyaletlerdeki vergi toplama sistemiydi bu sistem. Ve bu sistemle toplanan vergiler doğrudan devlet hazinesine aktarılır ve hazinenin nakit ihtiyacı bu şekilde karşılanırdı. Ve Osmanlı Devleti'nde duraklama, gerileme dönemlerinde devletin nakit ihtiyacı, yani hazinenin nakit para ihtiyacı arttıkça Osmanlı Devleti iltizam sistemini yaygınlaştırmıştır. İltizam sistemi peşin vergi sistemi demektir. Bu sistemde vergi toplama işi ihale ile özelleştirilmiştir. Ve bu sistemde vergiye iltizam denir, bu vergiyi toplayanlara ise mültezim denir. Ve bu sistemde vergiler ihaleyle bir yıllığına, 2 yıllığına, 3 yıllığına verilmekteydi, kiralanmaktaydı, ihale edilmekteydi. Fakat daha sonraki dönemlerde devletin, devlet hazinesinin nakit para ihtiyacı arttıkça bu süre uzatılmıştır. Vergi toplama işi, yani iltizam işi mültezimlere ömür boyu olarak verilmiştir. Bunun sonucunda Osmanlı Devleti'nde malikane sistemi denilen bir sistem ortaya çıkmıştır. Yine Osmanlı Devleti'nde daha sonraki dönemlerde İstanbul'dan uzak vilayetlere tayin edilen devlet adamları, valiler, bunlar görev yerlerine gitmemişler, yerlerine yerli halktan birilerini tayin etmişlerdir. Ve zamanla bunlar güç kazanmışlardır. Yine mültezimler, yani malikane sahipleri vergisini topladıkları bölgelerin yönetimini de üstlenmişlerdir. Ve dolayısıyla yerel, mahalli güçler hem vergi toplama hem yönetimi üstlendi. Ve bunlar kendilerine bağlı asker topladılar. Neredeyse ordu oluşturdular. İşte bu güç, mahalli güçler zamanla ayanlık denilen sistemin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Ve ayanlığın güç kazanması Osmanlı Devleti'nde merkeziyetçi yönetim anlayışının da zayıfladığının göstergesidir. İşte 2. Mahmud'un tahta geçmesi, padişah olması da Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa sayesinde olmuştur. Ve 2. Mahmud padişah olunca Kendisinin padişah olmasını sağlayan Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa'yı sadrazam yapmıştır. Ve Alemdar Mustafa Paşa da gerek Anadolu'da gerekse Rumeli'deki ayanları İstanbul'da toplamış, padişahla ayanlar arasında bir sözleşme, senedi ittifakın yapılmasını sağlamıştır. Peki bu senedi ittifakın maddelerinde neler vardı ve bunlar ne anlama gelmekteydi? Buradaki maddelere baktığımızda padişahın otoritesi devletin temel dayanağıdır. Devlete güç kazandırıyor. Reaya, reaya ne demek? Halk. Reayaya karşı haksızlık ve zulüm yapanlar devleti bildirilerek bu durumun önlenmesine çalışılacaktır. İşte bu madde devlete güç kazandıran bir maddedir. Birinci maddemiz. Bir diğeri, ayanların varlığı ve devletle ayanların birbirine güven duyması şarttır. Ayanlar devletin eyaletlerden asker almasına karşı gelmeyecektir. İşte burada ne var yine? Devletin güç kazanması söz konusu ikinci maddede. Üçüncü maddede diyor ki ayanların bulunduğu yerlerde hazine gelirlerinin devlete koyduğu kanun ve hükümlere göre ayanlar tarafından toplanması sağlanacaktır. İşte burada ne var? Devlet ayanların bir kısım haklarını tanımış oluyor. Bir diğer madde şu madde. İşte burada ne diyor? Sadrazam padişah ağır vergiler koymayacak. İşte bu madde neyin göstergesidir? Padişahın yetkilerinin sınırlandığının göstergesidir. Devlet otoritesini zayıflatan bir maddedir bu. Padişah ilk defa kendi dışında bir güç olarak ne yapmış? Ayanların varlığını kabul etmiş. Bir diğeri sadrazama saygı gösterilecek ve emirlerine uyulacak. Bu ayanların kontrol altına alındığının göstergesidir. Devlet otoritesinin güç kazandığının göstergesidir. Yine şurada diyor ki ayanlık babadan oğula geçecek. İşte bu neyin göstergesidir? Anadolu'da ve Rumeli'de, Osmanlı Devleti'nde güçlü ailelerin ortaya çıkmasına neden olacaktır ve bu durumda merkezi otoriteyi zayıflamasına neden olacaktır. İstanbul'da bir isyan çıkarsa, son maddemiz diyor ki İstanbul'da bir isyan çıkarsa, yani Yeniçeriler padişaha karşı isyan ederse ayanlar emir beklemeksizin İstanbul'a gelecekler, padişahın yanında yer alacaklar ve isyanı bastıracaklar. İşte bu madde neyin göstergesidir? Padişahın Yeniçerilerin tekrar isyan etmesine karşı ayanların desteğini sağladığının göstergesidir.
Not, Sened İttifak Sözleşmesi ile padişah kendi gücünün yanında başka bir gücün varlığını, yani ayanların varlığını kabul etmiştir. Onun için bazı tarihçiler tarafından Osmanlı Devleti'ndeki Senedi İttifak İngiltere'deki Magna Carta'ya benzetilmektedir. Peki 2. Mahmut döneminde başka neler varmış? 2. Mahmut döneminde yönetim alanında yapılan ıslahatlar. Yönetim alanında yapılan ıslahatlara baktığımızda işte Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nde Orhan Gazi döneminden beri var olan yönetim kurumu, Bakanlar Kurulu, Osmanlı Devleti Divan-ı Hümayun tarafından yönetilmişti ve zamanla etkinliğini kaybeden bir kurumdu ve bunun sonucunda 2. Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun kaldırılarak bugünkü anlayışta olduğu gibi bakanlıklar, nazırlıklar sistemine geçiş gerçekleşmiş. Yine Divan-ı Hümayun üyelerinden birisi Sadaret Kethüdası'ydı. Sadaret Kethüdası'nın ismi değişmiş, Dahiliye Nazırı olmuş. Günümüzdeki anlamıyla nedir? İçişleri Bakanı olmuş. Yine Osmanlı'da Divan-ı Hümayun üyelerinden birisi Reisül Küttab'tı. Reisül Küttab'ın adı değişmiş, Hariciye Nazırı olmuş. Yani günümüzdeki ne? Dışişleri Bakanı olmuş. İki tane bu şekilde bakanlık oluşturmuşlar. Yine Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'un başkanı Fatih'ten itibaren Sadrazam'dı. Sadrazam'ın ismi başvekalete dönüştürülmüş ki bunun günümüzdeki karşılığı olarak ne kabul edilebilir? Başbakanlık. Osmanlı'da defterdarlık vardı. Osmanlı'da defterdarlık mali işlere bakardı ve ona bağlı olarak darphane, hazine işleri vardı. Onun da ismi değişmiş, ne olmuş? Maliye Nezareti. Günümüzdeki ne? Maliye Bakanlığı. Osmanlı'da vakıflar çok yaygındı. Hemen her şeyin vakfı vardı ve vakıflar özel bir yönetime sahipti ve vakıfların idaresi için 2. Mahmut döneminde Evkaf-ı Hümayun Nezareti, yani Vakıflar Bakanlığı kurulmuştur ki bunun günümüzdeki devamı nedir? Vakıflar Genel Müdürlüğü. Şeyhülislamlık Osmanlı'da önemli bir kurumdu. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonrasında padişahların halife ünvanı kullanmaya başlamasından sonra oluşturulan bir kurum Şeyhülislamlık. 2. Mahmut döneminde onun da ismi değişmiş, Bab-ı Meşihat Dairesi olmuş ki günümüzdeki yaklaşık olarak neyin karşılığıdır? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın karşılığıdır.
Yine yönetim ve idari alanda başka ıslahatlar da var 2. Mahmut döneminde. İşte ne yapmışlar? Memurlar için nişan ve rütbe sistemi, yani derecelendirme sistemi. Böyle bir sistem getirilmiş. Yani önceden yok muydu bunlar? Vardı. Daha kanuni, nizami, düzenli hale getirilmiş. Yine Osmanlı Devleti'nde bir ilk olma özelliğine sahip kılık kıyafet düzenlemesi var. Ama bu düzenleme sadece kimler için geçerli? Devlet memurları için geçerli. Devlet memurlarının fes, ceket ve pantolonu resmi kıyafet olarak giymeleri kabul edilmiş. Tımar ve zeamet. Tımar ve zeamet neydi? Bir toprak sistemiydi. Ne karşılığında verilirdi? Yönetim ve askerlik karşılığı verilen topraklardı. Ve memurun, askerin bulunduğu makam, mevki, rütbeyle tımar ve zeamet doğru orantılı olurdu. Ve bu dönemde tımar ve zeamet kaldırılmış, memurlara maaş bağlanmış. İşte memurlara maaş bağlanması, nakit para verilmesi onların devlete bağlılığını da artırır. İllere merkezden valiler gönderilmiş. Çünkü 2. Mahmut sened-i ittifakla varlığını kabul ettiği ayanlarla daha sonraki dönemlerde mücadele etmiş ve ayanların önemli bir kısmı ortadan kaldırılarak onların sahip oldukları yerlere İstanbul'dan, yani başkentten valiler gönderilmiş ve merkezi otorite güçlendirilmeye çalışılmıştır. Yine 2. Mahmut döneminde ilk defa Osmanlı Devleti'nde kurulan bir sistem muhtarlık sistemi. Küçük yerleşim merkezlerinde, köylerde muhtarlık sistemi kurulmuş. Bununla da yine ne amaçlanmıştır? Devlet otoritesinin artırılması amaçlanmıştır. Posta ve polis teşkilatlarının kurulması, bu teşkilatların kurulmasıyla da yine devlet otoritesinin güçlü tutulması amaçlanmıştır. Merkezden illerin haberleşmesi, güvenliğin sağlanması bu teşkilatlarla olacaktır. Ülke dışı seyahatlerde pasaport uygulaması. İşte bakınız bu neyin göstergesidir? Artık demek ki Osmanlı Devleti'nin Batı ile ilişkileri artmış. Gelen giden çok. Gelenlerin gidenlerin hangi ülke vatandaşı olduğunun tespit edilmesi, giriş ve çıkışların kontrol altında tutulması, özellikle de Osmanlı vatandaşlarının kendi vatandaşlarının yurt dışı seyahatlerde kendini tanımlayabilmesi için bu uygulamaya geçilmiştir. Yani 19. yüzyıl dünyada ulaşımın, iletişimin hız kazandığı bir dönemdir. Seyahatlerin arttığı bir dönemdir. Dolayısıyla bu durum vatandaşlık kavramının önem kazanmasına neden olmuş ve bunun sonucunda da pasaport uygulamasına geçilmiştir.
Devlet memurlarının varlığına, mal varlığına el koyması geleneği olan müsaadere. Müsaadere devletleştirme demek. Yani bir devlet adamı, devlet memuru geliriyle elde edemeyeceği kadar, maaşıyla elde edemeyeceği kadar büyük bir servete sahip olmuş. İşte devlet bunun kaynağını soruyor, nereden buldun? Ve bunun makul, mantıklı bir açıklaması yoksa veya zengin devlet adamları vefat ettiğinde varisleri yoksa, yeterli değilse bu durumda o mal varlıkları devlete kalırdı, devredilirdi. Bundan dolayı Osmanlı Devleti'nde Batı'da, Avrupa'da olduğu gibi bir zengin sınıf oluşmamıştır. Ancak 2. Mahmut döneminde müsaadere, yani devletleştirme kaldırılmıştır. Dolayısıyla vatandaşın sermayesi, zenginliği artmaya başlamıştır. Sermayedar sınıfı bu şekilde oluşmaya başlamıştır. Askeri amaçla ilk nüfus sayımı yapılmış ki bu sayımda nedir? Sadece erkekler sayılmıştır. Bu durum nüfus sayımının askeri amaçlı yapıldığının göstergesidir. Ve Osmanlı Devleti'nde yine önemli bir uygulama 2. Mahmut döneminde mürur tezkeresi, bir başka ifadeyle dahili pasaport. Bu dönemde Anadolu ve Rumeli'de gerek geçimin zorlaşması, gerek asayiş ve güvenliğin bozulması sonucunda İstanbul'a yoğun bir göç söz konusudur. İşte bu göçü engellemek için dahili pasaport uygulaması başlatılmıştır. İstanbul'a gitmek isteyene önce bir pasaport verilirdi. Bu pasaportla şehre giriş yapardı. Ancak bu kişi İstanbul'da bir iş bulana kadar, düzenli bir hayata geçene kadar mutlaka hatırı sayılır bir kişinin kefaletinde, kefilliğinde hayatını devam ettirebilirdi. İstanbul'a yoğun göçü engellemek için bu şekilde bir önlem almışlar. Yine bu dönemde devlet işlerini düzenlemek, danışmanlık yapmak için bazı kurumlar oluşturulmuş. İşte bunlardan birisi Dar-ı Şurayı Askeriye, askeri alanda yapılan ıslahatlara danışmanlık yapacak. Dar-ı Şurayı Bab-ı Ali, idare yönetimle ilgili yapılacak ıslahatlarda danışmanlık yapacak. Yine Meclisi Valâ-i Ahkâmı Adliye, özellikle de nedir? Hukuk alanında yapılacak olan ıslahatlarda yol göstermek, danışmanlık yapmak için bu kurumların oluşturulduğunu görmekteyiz. İkinci Mahmut döneminde askeri alanda yapılan ıslahatlar. İkinci Mahmut döneminde askeri alanda yapılan en önemli ıslahat nedir? En önemli ıslahat Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıdır. Ve 1826 yılında Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı olaya ne ad verilir? Vakayı Hayriye denir. Peki Yeniçeri Ocağı neydi? Yeniçeri Ocağı Osmanlı Devleti'nde ilk defa 1. Murat döneminde kurulan bir askeri sistemdi.
Ve bu ocak maaşlı askerlerden oluşmaktaydı. Ve Osmanlı Devleti'nde teknik silahlar bu askerler tarafından kullanılmaktaydı. Bunlar maaşlı olduklarından dolayı bunların sayısı sürekli olarak sınırlı tutulmaktaydı. Ve bunlar kaliteli askerlerden oluşmaktaydı. Ve bu asker ordunun asker kaynağı önce savaş esirleriydi. Çelebi Mehmet'ten itibaren ise bu ocağa asker alma işleminde devşirme sistemi uygulanmıştı. Devşirme neydi? Gayrimüslim ailelerin işte belli vasıflardaki çocuklarını belli dönemlerde toplayıp asker yapma veya yönetici yapma sistemiydi, Müslümanlaştırma sistemiydi. Ve Osmanlı Devleti'nde 1600'lü yıllardan itibaren tımar sistemi bozulunca Kapıkulu ordusuna verilen önem arttı. Bu da normaldi. Çünkü teknik silahların önem kazandığı bir dönemdi. Ve bu silahları kullanan da Kapıkulu askerleriydi, yani Yeniçerilerdi. Ancak sayıları ve gücü artan bu ordunun zamanla anlayışı değişti. İlk önceleri ocak devlet içindir anlayışına sahipken bu askerler güçleri artınca dediler ki artık devlet ocak içindir. Ve 1700'lü yıllardan itibaren özellikle, yani 18. yüzyılın başlarından itibaren Osmanlı Devleti çok savaşa girdi. Çünkü daha önceki yüzyılda kaybettiği yerleri geri almak istiyordu. Ve 18. yüzyılda ıslahatlar daha çok askeri alanda yoğunlaştı. Ancak 18. yüzyılda ve 19. yüzyılın başlarında askeri alanda yapılan ıslahatlar hep Yeniçeriler tarafından engellendi. İşte 18. yüzyılın sonlarıyla 19. yüzyılın başlarında ıslahatçı bir padişah. Kim vardı? 3. Selim. 3. Selim'in askeri alanda yaptığı ıslahatlara Nizam-ı Cedid ıslahatları denilirdi. Ve Yeniçeri Ocağı'nın haricinde Batı tarzı teşkilatlanmış, eğitim alan, ona göre talim yapan Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Ve bu ordular için askeri tesis olarak da işte günümüzde de en büyük kışlalardan birisi olarak kabul edilen Selimiye Kışlası yapılmıştır. Yine İstanbul Levent'te Levent kışlaları yapılmıştı. Ancak Yeniçeriler bu duruma karşı çıktılar, isyan ettiler. Nizam-ı Cedid'in kaldırılmasını sağladılar. Bununla da kalmadılar. 3. Selim'i de öldürdüler. 3. Selim'in yerine önce 4. Mustafa kısa bir süre için, sonra da 2. Mahmud Padişah oldu. 2. Mahmud'un padişah olmasını sağlayan Alemdar Mustafa Paşa'ydı. Sadrazam olmuştu. Alemdar Mustafa Paşa Yeniçeri Ocağı'nın yerine yeni bir askeri teşkilat olarak Sekban-ı Cedid ordusunu kurdu. Bu da Batı tarzındaki bir orduydu. Islahatlar sonucunda oluşturulan bir orduydu. Yeniçeriler bunu da kabul etmediler, isyan ettiler. Alemdar Mustafa Paşa'yı öldürdüler. Ve Alemdar Mustafa Paşa'dan sonra onun yerine Sekban-ı Cedid'in yerine Eşkinci Ocağı kuruldu. Ancak Yeniçeriler bunu da kabul etmek istemediler ve bu durum bardağı taşıran son damla oldu ve Osmanlı Devleti'nde ilk defa Sancağı Şerif açıldı ama Sancağı Şerif içte bir olaya karşı açıldı. Yeniçerilere devlet savaş açtı ve bu olay sonucunda Yeniçeri Ocağı kaldırıldı, Yeniçeri kışlaları yıkıldı, Yeniçerilerin önde gelenleri öldürüldü ve Yeniçeri Ocağı işte asırlardan beri Osmanlı Devleti'nde önemli bir askeri teşkilat bu şekilde ortadan kaldırıldı ve yerine Avrupa tarzında bir ordu olarak nedir? Asakiri Mansur-u Muhammediye adıyla yeni bir ordu kurulmuştur. Ve Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla artık ıslahatlar önündeki önemli bir engel ortadan kalkmış ve padişahların yönetim üzerindeki etkinlikleri daha çok artmaya başlamıştır. Sevgili öğrenciler, yine Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması haricinde bu dönemde işte seraskerlik, yani Genelkurmay Başkanlığı, Başkomutanlık makamı bu dönemde oluşturulmuştur. Bunlar başkentte, merkezdeki gelişmelerdi. Yine Anadolu ve Rumeli'de, yani eyaletlerde ise müşirlikler kurulmuştur ve tımar sistemi de bu dönemde kalktığı için tımarlı sipahilerin yerine Anadolu ve Rumeli'de güvenliği sağlamak için redif birlikleri oluşturulmuş. Bu redif birlikleri de müşirliklere bağlanmıştır. Müşirlik hem bulunduğu bölgenin valisidir hem de askeri komutanıdır. Yine bu dönemde ilk defa askeri amaçlı nüfus sayımı yapılmıştı.